Benzinci bulmamız lazım.
İdare eder şimdilik ama görürsen gir tabii.
Kavşaktan sapman lazım.
Hasan Bey'i görmüştünüz daha önce hani. Uzaktan ahbabımız diye anlatmıştım.
Amma kemküm ettin sen de be Nevin. Çocuklara doğru düzgün müjdeyi versene.
Bundan sonra size o babalık yapacak. Biz evlendik.
Ne olur.
Tamamdır abi.
Tamam sen in aşağı.
Yapmayın. Allah aşkına durdurun Nadire. Çocuklara bir şey yapmasın.
Tamamız abi.
Baba gitme baba. Baba.
Baba?
Hadi. İyi misin? Ben kullanayım mı?
Hırsızlığı yetmemiş, bir de ölümüne sebep olmuş insanlar. Turunç Nadir'in bizimkiyle ne derdi olduğunu da böylece öğrendik. Oğluyla karısını öldürmüş resmen.
Başkasının da olsa evlat önemli. Evladını kaybetmiş biri için daha da önemli.
Biz de uğruna tezgaha gidiyoruz. Şeytan diyor gitme. Bırak ne olacaksa olsun.
Abi!
Cengiz, müziği aç sonuna kadar. Alo. Selim Bey.
Kusura bakmayın, rahatsız ettim akşam akşam.
Estağfurullah Selim Bey, buyurun.
Şehir dışındaydınız, döndünüz mü diye soracaktım.
Döndüm Selim Bey, döndüm. Yalnız şu anda bir yakınımın düğünündeyim. Çok fazla gürültü var, sizi pek iyi anlayamıyorum.
Tamam, önemli bir şey değildi. Ben tekrar rahatsız ederim sizi.
Tabii tabii, ne demek. Yarın görüşmek üzere.
İyi eğlenceler.
Kiminle konuştun abi?
Bir işle ilgili bir şey takıldı aklıma da önemli bir şey değil.
Cengiz. Bu Selim Bey de parçaları birleştirmeye başladı herhalde ha?
Bu gece sen düğündesin abi. Bak, yalan mı? Yarın tüm gazetelerde, magazin eklerinde bu haber olacak.
İyi. Sağ ol.
Ah, doğru yoldayız, doğru yoldayız. Ne oluyor Mert ya?
Yok, ben yapamayacağım.
Ne oluyor? Niye yavaşlıyorsun?
Ben anladım beni niye götürmediklerini. Ben gidemem ki, yapamam ki.
Mert saçmalamaz mısın? Bas gaza hadi.
Ya ellerim titriyor Mira. Ben bayılıyor muyum? Ne oluyor ya? Ben yapamayacağım, yapamayacağım, gidemeyeceğim.
Mert saçmalama, bas şu gaza ya.
Yok, ben yapamayacağım, yapamayacağım.
Mert boğulacağım yalnız.
Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü Açayım mı?
Hayır!
Açmıyor. Mira derhal Amerika'ya gidiyor. En kısa zamanda. Hem de bir daha dönmemek üzere. Artık bu ortamda olmasını istemiyorum. Yaman'ın yaşattıkları yüzünden kızımı kaybedeceğim. Artık yeter. Bu ne böyle?
Mert de açmıyor.
Ya tamam, olan olmuş. Şimdi çabuk dönün deseniz kalkıp dönecekler mi sanki? Boşuna doldurmayın kendinizi Faruk. Sakin ol.
Bu iş bitti. Mira Amerika'dan dönmeyecek.
Nadir. Nadir yapma.
Abi, önce Yaman mı, Turan mı? Hadi abi.
Önce oğlu. Görsün bakalım Turan.
Soldakini görüyor musun?
Ne oluyor lan?
İnmeyin, inmeyin.
Lan Cengiz. Niye patlamıyor oğlum bu? Ha? Cengiz! Niye patlamıyor bu?
Ulan Hasan. Ulan Hasan.
Abi bas, polisler gelecek biraz sonra. Vakit kalmayacak abi, kaçacak. Bas. Abi bas!
Yaman dur. Dur. Yaman dur.
Yaman bir kıllık var abicim bu işte.
Baba! Bas bas! Baba!
Yaman, gelme oğlum.
Yaman! Dur! Yaman dur Yaman! Yaman tamam oğlum. Tamam. Tamam Yaman. Tamam. Baba! Baba! Tamam oğlum. Baba! Tamam. Tamam. Baba! Tamam. Tamam. Tamam oğlum. Tamam.
Abi babam mıydı o abi? Abi! Abi babam mıydı abi? Baba!
Arabanın altındakini almak lazım abi. Madem patlamadı, uyanmasınlar.
Kalsın. Patlamadıysa patlatırız.
Yaman!
Tamam. Tamam oğlum. Tamam, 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 tamam. Tamam oğlum.